Evet, merhaba kıymetli gençler. Bir kimya dersinde daha birlikteyiz. Bugün atomik yarıçap ne demektir? Bunu hep birlikte işleyeceğiz. Atom çekirdeği ile en dıştaki elektron arasındaki uzaklığa atom yarıçapı demekteyiz. Bunu onuncu sınıfta, dokuzuncu sınıfta daha doğrusu dokuzuncu sınıfta tekrar görmüştük. Atom çekirdeği ile en dıştaki elektron arasındaki uzaklığa atom yarıçapı denir. Ancak en dış elektronun yeri modern atom teorisine göre tam olarak belirlenemediği için atomik yarıçap bağlı iki atomun çekirdekleri arasındaki mesafeden yararlanılarak ölçülmektedir. X ışınları kırınım yöntemi ile bu uzaklıklar bulunmaktadır. Atomlar farklı bağlar yapabildikleri için farklı yarıçap değerlerine sahiptirler. Bu yüzden yarıçapları biz kısım kısım ayırıyoruz. Mesela sadece tek atom halindeyse ona atom yarıçapı denir. Çekirdeğinden en dışta bulunan elektronuna kadar olan uzaklığa atom yarıçapı adı verilmektedir. Mesela hidrojen atomunun tekkenki yarıçapı sıfır virgül elli üç angstrom olarak bulunmaktadır. Angstrom on üzeri eksi on metre anlamına gelmektedir kıymetli gençler. Eğer hidrojen başka bir hidrojenle son yörüngedeki birer elektronunu ortaklaşa kullanarak kovalent bağ yaparsa o zaman bu yarıçapın adı kovalent yarıçap olmaktadır. Kovalent yarıçapı hesaplarken iki atomun elektron bulutlarının birbirinin içerisine geçtiği şuradan açıkça görülmektedir. Bu durumda kovalent yarıçapın atom yarıçapından küçük olması beklenmektedir. Şimdi bakalım. Kovalent yarıçapta iki çekirdek arasındaki uzaklık bulunur. İki hidrojen çekirdeği arasındaki uzaklık bulunur. Her iki taraftaki de eşit atom, yani hidrojen atomu olduğu için aradaki uzaklığın yarısı bize atom yarıçapını, daha doğrusu kovalent yarıçapı verir. İki çekirdek arasındaki uzaklık burada sıfır virgül yetmiş dört angstrom, yarısı ise sıfır virgül otuz yedi angstrom bulunmuştur. Görüldüğü gibi kovalent yarıçap sıfır virgül otuz yedi, atom yarıçapı ise sıfır virgül elli üç angstromdur. Kovalent yarıçapın daha küçük olmasının sebebi atomların elektron bulutlarının kovalent bağ oluşurken birbiri içerisine geçmesidir kıymetli gençler. İyon yarıçapına gelince, iyonik bağlarda iyon yarıçapı oluşmaktadır. Son yörüngedeki elektron verilmekte, bu sebeple de atom çapı küçülmektedir. İyonik yarıçap hidrojen için hesaplandığında hiç elektron kalmamaktadır son yörüngesinde. O da sıfır virgül yirmi beş angstrom yapmaktadır. Görüldüğü gibi iyon yarıçapı da yine atom yarıçapından daha küçüktür. Atom elektron verdiği için diğer elektronlar daha güçlü bir şekilde çekilmekte çekirdeğe doğru ve bu da atom yarıçapında bir küçülmeye sebep olmaktadır.
Şuraya gelelim. Üçüncü bir yarıçap çeşitimiz daha var. Üçüncü yarıçap çeşitimiz ise Van der Waals yarıçapıdır. Van der Waals yarıçapı soy gaz atomları arasında olabildiği gibi indüklenmiş dipol özelliği gösteren, yani apolar moleküller arasında da söz konusu olabilmektedir. Örneğin bir H iki molekülü apolar olup diğer H iki molekülü de apolardır. H iki molekülleri katı haldeyken birbirlerine en yakın oldukları durumda, şuradan bakalım. Bu birinci H iki molekülümüz hidrojenle hidrojen kovalent bağ yapmışlar görüldüğü gibi. Bu da diğer H iki molekülümüz yine hidrojenle hidrojen kovalent bağ yapmışlar. Bu moleküldeki hidrojenle diğer moleküldeki hidrojenin birbirine en yakın oldukları anda iki çekirdek arasında ölçülen uzaklığın yarısı bize Van der Waals yarıçapını vermektedir. Bakıldığı zaman iki virgül kırk angstrom, yarısı ise bir virgül iki angstrom yapmaktadır. Bu hidrojenin normaldeki atom yarıçapından oldukça büyük bir değerdir. Bu da moleküllerin bir araya gelirken gevşek durdukları, çekirdeklerin çok fazla birbirine yaklaşamadığı anlamına gelmektedir. Helyum atomu, argon atomu, neon atomu gibi soygaz atomları birbirleriyle kovalent ya da iyonik bağ yapmazlar. Dolayısıyla bu atomlar için iyonik yarıçap ya da kovalent yarıçap söz konusu olmaz. Bunlar için sadece London kuvvetlerinin en güçlü olduğu anda, yani atomların birbirine en yakın olduğu katı haldeki atom çekirdekleri arasındaki uzaklığın yarısı bize Van der Waals yarıçapını ne yapacaktır? Verecektir kıymetli gençler. Şimdi tek tek bunları işleyelim ve neler olduklarını görelim. Birinci olarak kovalent yarıçapı işleyeceğiz. Kovalent bağla bağlanmış iki atomun çekirdekleri arasındaki uzaklığın yarısına kovalent yarıçap denilmektedir. Kovalent bağla bağlanan atomlar farklı ise eğer, mesela şurada hidroklorik asitte hidrojenle klor atomu arasında da kovalent bağ var. Burada eğer biz hidrojenin ve klorun yarıçaplarını, kovalent yarıçaplarını hesaplamaya çalışırsak, e, aradaki uzaklığın yarısını alamayız. Niçin? Çünkü klor atomu yarıçap olarak hidrojen atomuna göre oldukça büyüktür. Hidrojenin son yörüngesinde sadece bir elektron ve bir yörüngesi bulunurken, e, klor on yedi atom numarasıyla bilindiği üzere üç katmana sahiptir ve ona göre çok çok daha büyüktür. Dolayısıyla bu aradaki uzaklığın yarısı hidrojenin yarısı klorun diyemeyiz. Aradaki uzaklığın yarısını verebilmek için iki tarafta kovalent bağa bağlanmış atomun aynı olması gerekmektedir. Yani mesela klor iki molekülünde buradaki atom da klordur, buradaki atom da klordur.
Klor iki oluşurken bunların orbitalleri ya da katmanları birbirinin içerisine geçerek ne yapmıştır? Bir girişim yapmıştır birbirlerinin içerisine. Ve iki çekirdek arasındaki uzaklığın yarısı bize klorun kovalent yarıçapını verecektir. Burada iki çekirdek arasındaki uzaklık bir virgül doksan sekiz angstrom olarak bulunmuştur. Ve bunun yarısı olan sıfır virgül doksan dokuz angstrom ise klor atomunun kovalent yarıçapıdır. Yani ikiye bölerek bulabilmek için bu kovalent bağa bağlanmış atomların her ikisinin de aynı atom olması ne yapmaktadır? Gerekmektedir kıymetli gençler. Klor atomları arasında kovalent bağın birbiri üzerine girişim yaptığı da unutulmamalıdır. Yani eğer bize resim verirlerse, resimdeki yarıçapların türünü soracak olurlarsa burada neyi unutmayacağız? Eğer birbiri içerisinde girişim yapmış olan atomlar söz konusuysa o zaman bunun kovalent yarıçap olduğu hemen aklımıza gelecek. İkincisi ise Van der Waals yarıçapıdır. Soygaz atomları birbirleriyle iyonik ya da kovalent kimyasal bağ yapmazlar. Ve soygaz atomları katı halde birbirlerine en yakın oldukları anda fiziksel bağ olarak Van der Waals bağı kurarlar. Bu durumda iki atom çekirdeği arasındaki uzaklığın yarısı atomlar aynı olmak koşuluyla Van der Waals yarıçapıdır. Mesela şuraya bakalım. Burada görüyoruz şurada bir atomumuzu. Burada bir tane de başka atomumuzu ne yapıyoruz? Görüyoruz. İki atom birbiriyle eş. Çekirdekler arasındaki uzaklığa bakıyoruz. bir virgül elli dört angstrom. Ve aradaki uzaklık, yani yarısını hesaplayacak olursak bu bulmuş olduğumuz değerin yarısı da neyi verecektir bize? Van der Waals yarıçapını verecektir. Van der Waals yarıçapında görüldüğü gibi orbitaller birbirinin içerisine geçiş yapmamıştır. Bir girişim söz konusu değildir. Atomlar net bir şekilde tek tek olarak ne yapılmakta? Gözükmektedir. Biraz önce kovalent yarıçapa bakalım. Kovalent yarıçapta bakın tam daire şeklinde değil. Orbitallerin birbirinin içerisine geçtiği şöyle gözükmekte. Bunun dairesinin buradan dolandığı, bunun da buradan dolandığı düşünülürse şu kısımdan ne yapmışlar? Birbirinin içerisine geçmişler. Van der Waals yarıçapında ise birbirinin içine geçme söz konusu değil. Herkes tam bir atom şeklindedir. Gene mesela klor iki molekülü ile diğer bir klor iki molekülü düşünülecek olursa katı halde klor iki molekülü diğer klor iki molekülüne ne yapacaktır? Yaklaşacaktır.
Birinin kloru ile diğerinin kloru arasındaki uzaklığın yarısı bize Van der Waals yarıçapını verecektir. Burada mesela e, klor iki molekülü ile diğer klor iki molekülünün en yakın halde bulunan çekirdekleri arasındaki uzaklık iki virgül seksen angstrom, onun yarısı da bir virgül kırk angstrom yapmaktadır. Burada görmüş olduğumuz şurası klor ikinin biri, bu da klor ikinin diğeri ve bunların çekirdekleri arasındaki uzaklığın yarısı ise Van der Waals yarıçapı olarak karşımıza çıkmaktadır. Bir de iyon yarıçapı söz konusu. İyonik bağlı bileşiklerde bir iyonun yarıçapı iyonik yarıçap olarak adlandırılmaktadır. İyonik bağlı bileşikte her iyonun yarıçapı farklıdır. Yani çekirdekler arasındaki uzaklığın yarısını almak mümkün değildir. Bu sebeple anyon ve katyon arasındaki uzaklık uygun bir biçimde dağıtılmaktadır, paylaştırılmaktadır. Mesela burada bir sodyum klorür bileşiğini görüyoruz, iyonik bileşiğini görüyoruz. Ee, görüldüğü gibi sodyum elektron vererek katyon oluşturmuştur. Klor ise onun verdiği elektronu alarak anyon oluşturmuştur. Klor iki molekülünün yarıçapı sodyum artı iyonunun yarıçapına göre nedir? Daha büyüktür kıymetli gençler. Çünkü bakıldığı zaman mesela şöyle düşünelim. Sodyum on bir diyelim ee, ve artı olursa on elektronu olur. Ee, nasıl dizilmiş olur? Şöyle iki ve sekiz olarak dizilmiş olur. Hemen klor eksiye bakalım. Klor on yedidir ee, ve on sekiz elektron olur bir elektron dışarıdan alırsa. Dizilimi de iki, sekiz, sekiz şeklinde gerçekleşir. Görüldüğü gibi sodyumda iki katman, klorda ise klor eksi iyonunda ise e, şuradan da görüldüğü gibi şura artı iyice belirginleştirelim. Klor ekside ise üç tane katman bulunmaktadır. Yani klor eksinin yarıçapı sodyum iyonunun yarıçapına göre oldukça büyüktür. Dolayısıyla iki çekirdek arasındaki uzaklığın yarısı sodyuma ait, diğer yarısı da klora ait diyemiyoruz. Çünkü klorun almış olduğu kısım görüldüğü gibi daha uzun. Çekirdeğinden e, iyonun birleşimine gelen uzaklık daha uzun görüldüğü üzere. E, dolayısıyla katyonun ve anyonun durumuna göre gerekli paylaşım yapılmaktadır. Burada R bir uzunluğu sodyumun yarıçapı, sodyum iyonunun yarıçapı olup sıfır virgül doksan beş angstrom. R iki uzunluğu ise klor anyonunun yarıçapı olup bir virgül seksen bir angstrom olarak geçmektedir. Katyonun yarıçapı anyonun yarıçapına göre daha küçük bir değer almaktadır. Katyonların yarıçapı nötr hale göre daha düşüktür. Anyonların yarıçapları ise nötr hallerine göre daha yüksektir. Periyodik tabloda peki atom yarıçaplarının değişimi nasıldır?
Aynı periyotta, aynı periyotta soldan sağa doğru gidildikçe, yani soygazlara doğru gidildikçe temel enerji seviyesi aynı kalır. Yani bir periyotta, bir periyot boyunca daha doğrusu, mesela ikinci periyotta katman sayısı sürekli ikidir. Üçüncü periyodun başından sonuna kadar katman sayısı üçtür. Dördüncü periyodun başından sonuna kadar katman sayısı dörttür mesela. Dolayısıyla ne yapacaktır? Bir periyotta soldan sağa doğru gidilirken temel enerji seviyesi aynı kalmaktadır. Ve perdeleyici elektronlar dediğimiz son yörüngeyi çekmeyi engelleyen elektron sayısı da yine aynı olmaktadır. Fakat soldan sağa doğru giderken atom numarası birer birer giderek artmaktadır. Atom numarasının artması çekirdeğin çekim gücünün de arttığı anlamına gelmektedir. Şöyle bakalım. Sağa doğru atom yarıçapı azalmaktadır genellikle. Çünkü D bloklarında ve soygazlarda bir takım farklı durumlar gözlenebilmektedir. O yüzden diyoruz ki sağa doğru gidildikçe atom yarıçapı azalmaktadır. Peki neden azalmaktadır? Çünkü biraz önce de söylediğimiz gibi perdeleyici elektron sayısı aynıdır. Yörünge sayısı aynıdır. Fakat atom numaraları birer birer arttığından çekirdeğin çekim gücü giderek artmaktadır. Çekirdeğin çekim gücünün artması yarıçapın azalmasına sebep olmaktadır. Mesela şurada aynı periyotta, ikinci periyottaki karbon, azot ve flor elementlerini inceleyelim. Karbon elektron dizilimi yapıldığı zaman iki, dört diye dizilir. Azot iki, beş diye dizilir. Flor iki, yedi diye dizilir. Görüldüğü gibi karbonda da iki yörünge, azotta da iki yörünge, florda da iki tane yörünge ya da iki tane enerji kabuğu bulunmaktadır. Son yörüngelerin şunlar olduğu düşünülürse arada kalan perdeleyici elektronlar her üçünde de aynıdır, eşittir. Çekirdeğin çekim gücüne bakılırsa, son yörüngeye uyguladığı çekim gücüne bakılırsa karbon altı protonla son yörüngeyi çekmekte, azot yedi protonla son yörüngeyi çekmekte, flor ise dokuz protonla son yörüngeyi çekmektedir. Florun çekim gücünün dokuz olması ve daha fazla olması florun yarıçapının daha düşük olmasına, daha güçlü çekip son yörüngeyi kendisine doğru yaklaştırmasına sebep olmaktadır. Çekim gücünün fazla olması yarıçapın küçülmesi anlamına gelmektedir. Dolayısıyla burada yarıçapı en küçük olan flor, sonra azot, en son ise karbon atomu olacaktır. Peki aynı grupta aşağı doğru inildikçe e, atom yarıçapında nasıl bir değişiklik olur? Eğer aynı grupta aşağı doğru inersek katman sayısı artacaktır. Katman sayısının artması atom yarıçapının ister istemez büyümesine sebep olacaktır. Örneğin lityuma bakalım. Lityum üç numarayla iki, bir diye dizilir. Sodyum on bir ile iki, sekiz, bir diye dizilir. Potasyum on dokuz ile iki, sekiz, sekiz, bir diye dizilir. Görüldüğü gibi hepsi bir ile bitmekte. Yani bir A grubundadır bu elementlerimiz.
Ve görüldüğü üzere bunda iki katman, bunda üç katman, bunda ise dört katman bulunmaktadır. Bunlar aynı grubun aşağıya doğru giden elementleridir. Aşağı doğru inildikçe katman sayısı arttığından atom yarıçapı giderek ne yapmaktadır? Büyümektedir. O zaman burada en büyük yarıçap potasyumun, sonra sodyumun, en son lityumun olacak. En küçük yarıçapa sahip olan lityum olacaktır. Peki bir atom eğer elektron alarak anyon oluşturursa ne olur? Bir atom dışarıdan elektron alarak anyon oluşturursa çapı mutlaka büyür. Örneğin floru inceleyelim. Flor dokuzdur. Dizersek iki, yedi diye dizeriz. Eğer flor dışarıdan bir elektron alarak eksi bir anyonunu oluşturursa dokuz, bir de dışarıdan elektron aldı, oldu on elektronu. Ve dizecek olursak iki, sekiz şeklinde dizeriz. Şimdi gelin hep beraber iki, yedi ve iki, sekizi nasıl çektiğine bakalım flor atomlarının. Burada görmüş olduğumuz flor atomu dokuz protonla iki, yedi daha dokuz elektronu çekmektedir. Yani dokuza dokuz çekmektedir. Eğer biz proton sayısını elektron sayısına bölecek olursak dokuz protonla dokuz elektron çekilmekte. dokuz bölü dokuzdan bir rakamını bulmaktayız. Yani elektron başına düşen çekim gücünü bir bulmaktayız. Peki buraya gelelim. dokuz protonla on elektron çekilmektedir. Peki dokuz protonu on tane elektrona bölelim. Ve ne bulacağız? sıfır virgül dokuz bulacağız. O zaman elektron başına düşen çekim gücü sıfır virgül dokuzdur. Yani burada elektron başına düşen çekim gücü bir iken anyon durumunda elektron başına düşen çekim gücü azalmış ve sıfır virgül dokuz olmuştur. Elektron başına düşen çekim gücünün azalması çapın büyümesine sebep olmaktadır. Yani buradaki kadar güçlü çekememektedir. O yüzden de çapta genişleme söz konusu olmaktadır. Bu durumda flor anyonunun çapı florun nötr halinden daha büyüktür. Her iki durumda da çekirdeğin çekim gücü aynıdır. Gelip bakıyorum. Evet, burada da çekirdek dokuzla çekiyor. Burada da çekirdek dokuzla çekiyor. O zaman çekirdeğin çekim gücünde bir değişiklik yok. Her iki çekirdek de dokuz gücünde çekiyor. Ancak elektron başına düşen çekim gücünde bir değişiklik var. Yani P bölü oranı her ikisinde aynı değil. Çekirdeğin çekim gücü aynı iken elektron başına düşen çekim güçleri farklı. Birincide P bölü E oranı yani elektron başına düşen çekim gücü bir iken İkincide P bölü, P bölü E oranı yani elektron başına düşen çekim gücü sıfır virgül dokuz. Elektron başına düşen çekim gücünün azalması çapın büyümesine sebep olmaktadır. Bu durumda da flor anyon halindeyken çapı nötr haline göre daha büyük olmaktadır kıymetli gençler. O zaman şöyle bir tanım yapabiliriz. Anyon oluşumunda çekirdeğin çekim gücü değişmez. Ancak elektron başına düşen çekim gücü azalır. Elektron başına düşen çekim gücü azaldığından çap büyür. Anyon oluşumunu şöyle tarif edebiliriz. Çekirdeğin çekim gücü değişmiyor. Ancak elektron başına düşen çekim gücü azalıyor. Elektron başına düşen çekim gücü azalınca çap büyüyor. Bu şekilde tanımını, tarifini yapabiliriz kıymetli gençler. Hemen bir sonraki konumuza geçelim. Katyon oluşumunda çapta nasıl bir değişiklik olacak? Bunu birlikte görmeye çalışalım hemen. Katyon oluşumunda çap. Bir atom elektron vererek katyon oluşturduğunda çapı nötr duruma göre daha küçük olur. Hemen magnezyum atomunda bunu inceleyelim. Magnezyum nötr halde on ikidir. on iki protonu, on iki de elektronu vardır. Ve biz bu on iki elektronu dizecek olursak iki, sekiz, iki şeklinde dizeriz ve üç katman olduğunu görürüz. Magnezyum eğer katyon oluşturursa şu son yörüngedeki iki tane elektronunu verir. Verince üç yörüngeden iki yörüngeye düşmüş olur. Şuradan hemen bakalım. Magnezyum artı iki, on iki elektronu vardı. İkisini verdi. Geriye kaldı on tane elektronu. on elektronu dizecek olursak iki, sekiz şeklinde dizeriz. Görüldüğü gibi nötr halde üç katmanı varken artı iki katyon halinde iki katmanı bulunmaktadır. Görüldüğü üzere katman sayısında ve e, atom katman sayısı azaldı ve atom yarıçapı küçüldü. Ayrıca her iki atomda çekirdeğin çekim gücü aynı iken elektron başına düşen çekim arttı ve bu yüzden çap küçüldü. Hemen şuradan bakalım. Çekirdeğin çekim gücü on iki. Burada da çekirdeğin çekim gücü on iki. Dolayısıyla çekirdeğin çekim gücünde bir değişiklik yok. Ancak elektron başına düşen çekim gücünde bir değişiklik var. Birincisinde on iki ile on iki elektron çekilmekte. P bölü E oranı on iki bölü on ikiden bir bulunmakta. Yani her elektron bir çekim gücüyle ne yapılmaktadır? Çekilmektedir. Bir proton çekim gücüyle çekilmektedir. İkincisine bakalım. on iki proton, on elektron. on iki protonu on elektrona böldüğümüz zaman P bölü E oranını magnezyum artı iki iyonu için on iki bölü on buluruz. Yani bir virgül iki buluruz. Nötr durumdayken elektron başına düşen çekim bir iken Artı iki katyon durumdayken elektron başına düşen çekim gücünü bir nokta iki bulduk. Elektron başına düşen çekim gücünde artış söz konusudur. Yani elektronlar daha güçlü bir şekilde çekirdeğe doğru çekilmektedir. Bu da çapın küçülmesine neden olmaktadır. O zaman katyon oluşurken çekirdeğin çekim gücü değişmez. Çünkü çekirdeğin çekim gücü burada da on iki, burada da on iki. Fakat elektron başına düşen çekim gücü elektronların bir kısmı kaybedildiği için artar. Elektron başına düşen çekim gücünün artması atom yarıçapının azalmasına neden olmaktadır kıymetli gençler. Bir de karşımıza izoelektronik anyonlar çıkabilir. İzoelektronik anyonlarda çapı hep birlikte değerlendirelim. Örneğin e, azot yedi, dışarıdan da üç elektron almış, olmuş elektron sayısı on. Oksijen sekiz, dışarıdan da iki elektron almış, olmuş elektron sayısı on. Flor mesela dokuz, bir elektron da dışarıdan almış, olmuş elektron sayısı on. Bu durumda azot eksi üçün on elektronu, oksijen eksi ikinin on elektronu, flor eksi birin on elektronu var. Yani bu üç iyonun da elektron sayısı birbirine eşit. Görüldüğü gibi on elektron, on elektron, on elektron. Bu anyonların elektron sayıları aynıdır. Katman sayıları ve katman dizilişleri de aynıdır. Yani on olduğu için hani hepsini dizecek olursam üçünün de dizilimi şöyledir. iki, sekiz. on elektronları olduğu için üçünün dizilimi de iki, sekiz şeklindedir. Dolayısıyla katman sayısı hepsinde nedir? ikidir. Ve hepsinde on elektron bulunmaktadır. Katman dizilimleri de aynı, elektron sayıları da aynı. Ancak görüldüğü gibi bunların çekirdek çekim güçleri aynı değil. Bunun çekirdek çekim gücü yedi, bunun çekirdek çekim gücü sekiz, bunun ise çekirdek çekim gücü dokuzdur. Şimdi düşünelim. yedi proton on elektronu mu daha güçlü çeker? sekiz proton on elektronu mu daha güçlü çeker? dokuz proton on elektronu mu daha güçlü çeker? Tabii ki dokuz proton on elektronu kendisine doğru daha güçlü çekecektir. Dolayısıyla buradaki en küçük yarıçapa sahip olan flor anyonu olacaktır. Çünkü güçlü çekmek demek yörüngeyi kendisine yaklaştırmak, bu yüzden de küçülmek anlamına gelmektedir. O zaman bakıldığı zaman flor güçlü çektiği için daha küçük olur. Oksijen orta seviyede çektiği için orta büyüklükte olur. Azot yedi ile çekip çok az çektiği için elektronları daha büyük bir yarıçapa sahip olmuş olur. Ayrıyeten izoelektronik anyonlarda kimin yükü daha fazlaysa onun yarıçapı daha büyük olmaktadır kıymetli gençler. Yani azot eksi üçün yarıçapı büyüktür. Oksijen eksi ikiden onun da yarıçapı büyüktür. Flor eksi birden en küçük yarıçapa sahip olan flor. Çünkü flor dokuzla güçlü bir şekilde çekmiş ve yarıçapını küçültmüş, elektronlarını kendisine doğru yaklaştırmıştır kıymetli gençler. Ve bir de ne var? Tabii ki izoelektronik katyonlarımız var. Bunlardaki yarıçapın değerlendirmesine hemen bakalım. Mesela lityumun çekirdeğinde üç protonu var. Artı bir yüklü olduğunda bir tanesini kaybettiği için iki elektronu olur.
Berilyumun dört protonu dört elektronu vardır. Artı iki yüklü olursa elektronlarından ikisini kaybeder ve iki elektronu kalır. Bor beş e, artı üçe bakacak olursak üç tane elektron kaybeder. beşten üç çıkarsa iki tane elektronu kalmış olur. Dolayısıyla bunların hepsinin görüldüğü üzere iki elektron, iki elektron, iki elektron, elektron sayıları birbirine eşittir. Ve dizecek olursak birinci katmana iki tane elektronları ne yapacaktır? Yerleşecektir bu üç katyonda da. İyon yükü arttıkça çap küçülmektedir bunlarda. O zaman iyon yükü fazla olan bu olduğuna göre bunun yarıçapı daha küçüktür. Şimdi bakacak olursak elektron sayıları ve dizilişleri aynı. Evet, hepsinde iki elektron var. Dizilişi de aynı katmana iki elektron girmiş. Dizilişleri de aynı. Çekirdek çekim güçleri birbirinden farklı. iki elektronu bu üç ile çekiyor, bu dört ile çekiyor, bu beş ile çekiyor. Dolayısıyla bor beş ile çektiği için daha güçlü bir şekilde çeker ve yarıçapını daha da küçültmüş olur. Ee, burada da göstermişiz. Bor beş proton ile, berilyum dört proton ile, lityum ise üç proton ile elektronlarını çekmektedir. En çok bor çektiği için en küçük yarıçap bora ait olacaktır. Dolayısıyla burada en küçük bor, sonra berilyum, sonra ise lityumdur. Tekrar söyleyelim. İzoelektronik katyonlarda, yani elektron sayısı birbirine eşit olan katyonlarda iyon yükü arttıkça çap küçülmektedir. İyonun yükü arttıkça çap küçülmektedir. Elektron alan atomun çapı büyür. Elektron veren atomun çapı küçülür. P bölü E oranı, yani proton sayısının elektron sayısına bölünmesinin oranı arttıkça çap daha da küçülmektedir kıymetli gençler. Burada bir sorumuz var. Hemen sorumuzu çözelim ve bitirelim e, konumuzu. E, burada bir yarıçap modellenmiş, burada bir yarıçap modellenmiş, burada bir yarıçap modellenmiş ve üçüncü kısımda da gene ne yapılmış? Bir yarıçap modellenmiş ve bunları değerlendirmemiz istenmiş. Yukarıdaki yarıçapların türleri nedir diye sormuş. Hemen geliyorum. Klor iki molekülüymüş bu. Yani klorla klor birbiriyle ne yapmış? Kovalent bağ yapmış ve klor iki molekülünü e, oluşturmuş. E, dolayısıyla burada eğer bakılacak olursa şurada görülmüş olduğu gibi R bir dışa doğru yerden alınmış. Yani şu iç yerden alınmamış. Eğer şöyle alınıp yarısı hesaplansaydı birbiri içine de girişim yapmıştı. Buradaki yarıçap kovalent yarıçap olurdu. Fakat içe doğru değil dışa doğru alındığı için bu kovalent yarıçap değil atom yarıçapıdır. Atom yarıçapı. Hemen gelelim ikincisine bakalım. Burada görüldüğü gibi sodyum katyonu ve klor anyonu oluşmuştur. E, ve şurada R iki uzunluğu verilmiştir. Dolayısıyla bu klor anyonunun yarıçapıdır. E, buradaki iyonik yarıçaptır o sebeple. Anyon yarıçapı olduğu için buna ne diyoruz? İyonik yarıçap.
Adını ne yapıyoruz? Veriyoruz. Hemen gelelim şu üçüncüsüne. Üçüncüsünün değerlendirmesini yapalım. Üçüncüsünün değerlendirmesinde bakın H iki molekülü demiş. Yani hidrojenle hidrojen birbiriyle ne yapmışlar? Şöyle bağ yapmışlar. Hidrojenle hidrojen birbirine bağ yapmış ve e, şurada girişim olmuş. Yani kovalent bağdan ötürü e, orbitaller birbirinin içerisine geçmişler. Bir e, birbirinin içine geçme söz konusu. E, ve görüldüğü gibi e, iki çekirdek arasındaki uzaklığın yarısı alınmış. Yani hidrojenle hidrojen arasındaki uzaklığın yarısı alınmış. Dolayısıyla bu ne olacaktır? Kovalent yarıçap olacaktır. Kovalent yarıçap. Eğer şurada bu taraftan alınsaydı kovalent yarıçap olurdu. Ama şu taraftan alındığı için e, dolayısıyla birbirinin içine geçme söz konusu olmayan taraftan alındığı için atom yarıçapı söz konusudur. Şuraya gelelim bakalım hemen kıymetli gençler. Burada da neon söz konusuymuş. Neonun bir soygaz olduğunu düşünürüz hemen. Neon soygaz olduğu için birbiriyle bağ yapmaz. Yani neon neonla ne yapmaz? E, kimyasal bir bağ yapmaz. Bu aradaki fiziksel bağdır. E, dolayısıyla neon çekirdekleri arasındaki uzaklık Van der Waals yarıçapı olacaktır. Van der Waals. Dolayısıyla biz şıklarda ne işaretleyeceğiz? bir numaranın atom yarıçapı olduğunu, iki numaranın iyonik yarıçapı olduğunu, üç numaranın kovalent yarıçapı olduğunu, dört numaranın ise Van der Waals yarıçapı olduğunu işaretleyeceğiz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın kıymetli gençler.